Buraya dikkat edin.
Sefa. Sefa.
Dedim kamyon çıkarsa alırım kamyonu.
Evet.
Ali.
Okulumuz öğrencileri Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşleri Emine Erdoğan tarafından ülke genelinde hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi kapsamında atık malzemelerimizi hayvan figürlerine, arabalara, uçak modellerine vesaire buna benzer ürünlere çevirerek sanat eserlerine çevirmişlerdir. Bu sanat eserlerine çevrilen ürünleri Sahil Güvenlik Komutanlığımız tarafından fark edildiğinden dolayı ellerinde bulunan atık malzemeleri öğrencilerimize temlik malzeme olarak okulumuza hibe etmişlerdir. Sahil Güvenlik Komutanlığımıza bu duyarlı davranışlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sahil Güvenlik Komutanlığımızın okulumuza hibe ettiği bu malzemeler öğrencilerimizin el becerilerine ve aynı zamanda gelişimlerine katkı sağlayacaktır.
Öncelikle ismim Muhammed Ali Çınardalı. Metal bölümünde okuyorum. Erciş Mehmet Murat İşler. Atölyemizden çıkan atık malzemelerle gemi ve benzeri şeyler yaptık. Uçak. Erciş Kaymakamlığı'nda sergi açıldı. Sergide sunumunu yaptık. Bunu gören Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan bize iki kamyon malzeme geldi. Malzemelerden dolayı onlara çok teşekkür ederiz. Yeni projelerimizde bu malzemeleri kullanacağız. Eğitimimize katkı sağlayacak. Katkı sağladıkları için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.